Merhaba öğretmenim ve arkadaşlarım. Ben bugün sizlere höşmerim tatlısını anlatacağım. Höşmerim tatlısı Balıkesir yöresine ait bir peynir tatlısıdır. Şeker ile yumurta önceden karıştırdık. Malzemelerimiz yumurta, şeker, irmik, 5 adet süt ve lor peyniri. İlk önce şekerle yumurtayı bir tencere kabımıza döküp karıştırıyoruz. Sonra 5 bardak sütümüzü de içine koyuyoruz. Evet arkadaşlar, sütümüzü döktük. Şimdi irmiğimizi döküyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi karıştırıyoruz. Şimdi lor peynirimizi döküyoruz. Ve şimdi karıştırıyoruz. Ve şimdi arkadaşlar ateşimize veriyoruz. Altı tutmasın diye karıştırıyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.